Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. Çok kıymetli bir iş insanı Nejdet Bey. Hakikaten çok da başarılı. Güzel bir fotoğraf alalım. Lütfen bir şeyler söylemek ister misiniz?
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Ee, ben Zonguldaklıyım aslen. Zonguldak'tan Rize'ye selamlar getirdim. Rize bizim için önemli bir şehir. Ee, Zonguldak'ta beraber yaşıyoruz. Çok Rizeli dostlarımız var. Dolayısıyla Rize'de Karadeniz'in her yeri olduğu gibi Rize bizim için çok önemli. Ben Kerim Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kalbi var ve memleketi için çok güzel işlere imza atmak istiyor. Biz geçen sene Zonguldak'ta beraber bir proje imza attık ve bu projeyi çok daha büyük noktalara inşallah beraberce getireceğiz. Benim için söyleyeceğim ayrıca çok teşekkür ediyorum kardeşim. Ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diyorum. İyi eğlenceler.
Güçlü bir alkış alalım arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Misafirler baş tacımızdır.